Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla sizlerleyim. Sizler için Çağlar Ertuğrul ve Deniz Baysal'dan özel paylaşımlar hazırladım. Uyumlu çiftimizin partner oldukları dizilerden olan fotoğraflarından, aşk dolu görüntülerinden, özel paylaşımlarından, karelerinden kanalımda paylaşıyorum. Yaptığım paylaşımlardan anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemeye devam edersiniz. Paylaşımlardan memnun kalıyorsanız kanala abone olup bildirimleri açık tutmayı ve yorum yapmayı da unutmayın. Kanalımı izlemede kalın, hoşça kalın.